İçişleri Bakanlığı'nca yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Cuma geceden itibaren on iki Nisan Pazar günü saat yirmi dörde kadar otuz büyükşehir ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı başladı. Görüntüler Antakya merkezden, sokaklarda yasaktan muaf tutulanların haricinde kimse yoktu. Güvenlik birimleri yasağın delinmemesi için görev başındaydı. Antakya girişi Uğur Mumcu Bulvarı, Armutlu Mahallesi, Köprübaşı, Saray Caddesi, Künefecilerin yer aldığı Ulus Meydanı, Atatürk Caddesi, Vali Ürgen Alanı. Antakya kent merkezinde bütün cadde ve sokaklar cumartesi sabahına bu görüntülerle uyandı. Dışarıda güvenlik birimleri ve yasaktan muaf tutulanların haricinde kimse yoktu.